Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amin. Değerli kardeşlerim, Bakara suresinin yedinci ayetine geldik. Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala ebsarihim gışâve ve lehum azabun azim. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Gözlerinde de kalın bir perde bulunmaktadır ve onlar için büyük bir azap vardır. Bu ayetin bir önceki ayetle bağlantısı, mana bütünlüğü apaçıktır. Yani anlattı peygamberler, anlattı, anlattı, inzar etti, etti fakat buna rağmen inanmadılarsa e demek ki kalpleri mühürlenmiş demektir. İnanmamada ısrarın sonucu kalplerin mühürlenmesi veya artık kalpleri mühürlendiği için bundan sonra da ne yapsan ne etsen inanmayacaklar demektir. <clears throat> Kalp mühürlenmesi ne demek? Burada işitmelerinin de mühürlenmesi, gözlerine perde inmesi, gözleri mühürlenmiş demiyor, orası için gışâve, gözlerinde bir perde var, hakikati göremiyorlar. Sebepler perdesi, sebepleri aşarak müsebbebül esbaba ulaşamıyorlar, göremiyorlar demek. Onlar için de azap vardır. Elbette burada birkaç kelime var. Bir hateme kelimesi, mühürlenme. İkincisi kulubihimdeki kalpler, kalp kelimesi var. Semi' basar ve bir de azap kelimeleri var. Gışave kelimesini de müfredat içerisine ilave edebiliriz. Hatemallahu ala kulubihim. Biraz bunun üstünde durmak gerekiyor. Allah onların kalplerini mühürledi. Mühürledi demek artık bundan sonra inanmayacaklar. İnanma kabiliyetlerini kaybettiler. Fıtratları köreldi demektir. Hatim kelimesi bu manada noktalı hı Kur'an'da üç yerde geçiyor.
Bir tanesi işte bu ayet, Bakara suresi yedinci ayet. Bir tanesi En'am suresi kırk altıncı ayet. Kul eraeytum in ehazallahu sem'akum ve ebsarakum ve hateme ala kulubikum men ilahin men ilahun gayrullahi ye'tikum bih unzur keyfe nusarriful ayati sümmehum yastifun. De ki ne dersiniz? Eğer Allah kullarınızı, Allah kulaklarınızı sağır, gözlerinizi kör eder, kalplerinizi de mühürlerse, bunları size kim geri verebilecek? Allah'tan başka Tanrı kimdir? Bak delillerini, delilleri nasıl açıklıyoruz? Onları hala yüz çeviriyorlar. Burada da sem' ve basar yan yana zikredilmiş. Sağır, kulaklarını sağır, gözlerini kör eder diyor ama mühürlenmede sadece kalp nazara verilmiş. Ama bu yedinci ayette hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim, mühürlenme içine kulakta işitme de giriyor. Ama En'am suresinde işitme mühürlenme içine girmemiş ve sadece kalbin mühürlenmesi ki zaten En'am kırk altı ile Bakara yedide kalbin mühürlenmesi her ikisinde de geçiyor. Ve aynı zamanda bir de Câsiye suresi yirmi üçüncü ayet. Eferaeyte men ittehaze ilahehu heva ve edallehullahu ala ilmin ve hatema ala sem'ihi ve kalbihi ve ceala ala basarihi gışâve femen yehdihi min ba'dillah efela tezekkerun. Arzularını Tanrı yerine koyan, kendi şehvetini ilah ittihaz eden, Allah'ın bilgisine rağmen sapmayı tercih ettiği için kendini saptırdığı, kulağını ve kalbini mühürlediği, burada ve hatema ala sem'ihi ve kalbihi. Yani burada işitmenin de mühürlenmesi var. Bakara dörtte, Bakara yedinci ayette de işitmenin de mühürlenmesi vardı. Halbuki En'am kırk altıda işitmede mühürlenme tabiri kullanılmamış. Ama gözde perde var. Bu ve ceale ala basarihi gışave ve ala ebsarihim gışave Bakara yedide. Yani ayetler arasında birazcık nüansla beraber aynı hakikatlere dikkat çekilmiştir.
Kur'an-ı Kerim'de hatim, hatem yani mühür kelimesi yerinde kalple alakalı kullanılan bir başka tabir daha vardır. O da tabaa. T, B ve A. Tabaa. Tab. O da mühürlenme demek. O da dört ayette geçiyor. Öyleyse hatim kelimesi, mühürlenme, hateme üç ayette, fakat tabaa, taba Allah yani e, o da dört ayette geçiyor. Öyleyse tabaa kelimesi hateme kelimesiyle yan yana ele alınarak nüanslarıyla beraber tahlil edilmeli. Tabaa kelimesinin geçtiği ayetleri nazara vermek istiyorum. Nisa suresi yüz elli beş. فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ وَكُفْرِهِمْ بِآيَاتِ اللّٰهِ وَقَتْلِهِمُ الْاَنْبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقٍّ وَقَوْلِهِمْ قُلُوبُنَا غُلْفٌ بَلْ طَبَعَ اللّٰهُ عَلَيْهَا بِكُفْرِهِمْ فَلَا يُؤْمِنُونَ اِلَّا قَلِيلًا. Burada daha çok Yahudiler peygamberlerini öldürenler için tabi'a kelimesi kullanılmış. Demek ki anlaşılıyor ki taba'a kelimesi hateme kelimesinden daha ağır bir kelime. Mühürlenmenin muzafına taba'a denir. Hatemenin muzafına taba'a de deniyor. Evet, sözlerinden dönmeleri, Allah'ın ayetlerini inkar etmeleri, haksız yere peygamberleri öldürmeleri ve kalplerimiz kılıflanmıştır demeleri. Bu da önemli. Bu kafirlerin sözü, artık bizim kalbimiz kılıflanmış. Ne anlatsam ben de zaten kabul etmeyeceğim demeleri. Buna küfrü inadi deniyor. Dahası inkarları sebebiyle Allah o kalpler üzerine mühür vurmuştur. İşte burada tabaa kelimesi birazcık daha derin ifade ediliyor. Ee, onlar inanmazlar, pek azı müstesna. Nisa yüz elli beş. Tövbe otuz üçüncü ayette de tabaa kelimesi var. Aynı manada İnnemez sebilu alellezine yeste'zinûke ve hum agniya radu bi en yekûnû ma'al havalifi ve taba Allahu ala kulubihim fehum la ya'lemun.
Sorumluluk sadece imkanları müsait olduğu halde senden izin isteyenler için vardır. Yani cihada giderken izin isteyenler biraz affedilmiş. Onlar geride kalanlarla beraber olmayı yeğlediler münafıklar için. Allah da onların kalplerini mühürledi. Uhud'a gitmek istemeyen münafıklar için bu yukarıdaki Yahudiler için idi. Ve bir de e, Tebük'e gitmemek için mazeret süren münafıklar için ve taba Allahu ala kulubihim fehum la ya'lemun. Allah da onların kalplerini mühürledi, artık doğruyu bilemezler. Bir de burada var işte. Bir de Nahil suresi yüz sekizinci ayette. Ulaikellezine taba Allahu ala kulubihim ve sem'ihim ve absarihim. Burada hem gözleri hem kulaklarını hem de kalplerinin mühürlenmesi, tab edilmesinden bahsediliyor. Ulaike humul gafilun. Onlar gaflette olanların ta kendileridir. Bu hususla alakalı Kur'an'da başka yerde de ayet var. Ayrıca bu tab kelimesinin geçtiği yer Sure-i Muhammed'de altıncı ayette de geçiyor. altıncı ayet ve minhum men yestemi'u ileyk hatta iza haracu min indike kalu lillezine utul ilme maza kâle anife ulaikellezine taba'allahu ala kulubihim vettebe'u ehvâehum. İçlerinden sana kulluk, sana kulak verenler de var. Yani o münafıklar veya münafıkların gölgesinde yaşayan bazıları, sana kulak verenler de var. Nihayet senin huzurundan ayrılınca bilgi sahiplerine biraz önce de biraz önce ne söyledi diye sorarlar. İşte Allah bunların kalplerini mühürlemiştir. Arzularının peşine takılıp gitmektedirler diyerek tabaah kelimesi Kur'an'da böylece altı şey estağfurullah dört yerde geçiyor. Hateme üç yerde geçiyor. Dikkat buyurun. Bir de tabaa kelimesi yerinde tubi'a geçiyor. Aynı manada. Meçhul fiil olarak. Bu da iki yerde geçiyor. Tövbe seksen yedi, Münafıkun suresi üç. Radu bi en yekûnü ma'al havalifi ve tubi'a ala kulubihim fehum la yefkahun. Yukarıda buna benzer ayet de geçmişti. Geride kalanlarla beraber olmayı yeğlediler de kalpleri mühürlendi. Artık onlar anlayıp kavrayamazlar.
ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ آمَنُوا ثُمَّ كَفَرُوا فَتُوبِعَ عَلَى قُلُوبِهِمْ فَهُمْ لَا يَفْقَهُونَ. Şöyle ki onlar sözde inandık, inandılar ama gerçekte inkar ettiler. Bu yüzden kalpleri mühürlenmiştir, artık anlayıp kavrayamazlar diyor. Kur'an-ı Kerim'de bu hateme kelimesi, tabaa dört yerde, tubi'a iki, böylece yani altı, üç, dokuz yerde geçen bu kalp mühürlenmesi tabiri oldukça dikkat çeken, ayetlerin bütününü ele aldığımız zaman hangi şartlarda kalpler mühürlenir, hangi şartlarda mühürlenmeden, hatemden daha geniş, daha ağır, daha muzaf mühürlenme, tabaa ortaya çıkar. Bunların manalarını dereceleriyle hangi amelimizin cezasının sonucunda nasıl bir mühürlenme olur bunları görebiliyoruz. Sözlükte tabaa veya hateme bir şeyi bir şekle göre yapmak, mühürlemek, bir şeyin fonksiyonunu sona erdirmek manasına geliyor. Kalbin mühürlenmesi demek artık bundan sonra inanma işi bitti demek. Kulağının mühürlenmesi yine işitme, yani haktan gelen sesi işitme bitti. Keza gözün mühürlenmesi artık sanatı görecek ama sanatkarını göremeyecek, mühürlendi. Tabaa veya hateme kelimesi, tekrar ediyorum, bir şeyin fonksiyonunu sona erdirmek demektir. Geliyor belediye bir iş yerini mühürlüyor. Neden? Mühürleyince ne olur? Artık o iş yeri, o işi bir daha yapamaz. Son demek yani. İşte bu manada Allah'ın da belli uzuvlarımızı, başta kalbimizi mühürlemesi. Kur'an-ı Kerim'de bu tabaa veya hateme kelimeleri yerinde kullanılan bir tabir daha var. Reyn veya ran. Mutaffifin suresi on dördüncü ayette kella bel râne ala kulubihim mâ kânû yeksibun. Hayır, hayır. Gerçek şu ki yapıp ettikleri kalplerini kaplayıp karartmıştır. Daha önceki ayetlerde Allah mühürledi. Burada ise kulun kendi iradesiyle kendi kalbini artık mühürlemesi, mühürletmesi şeklinde rayn kelimesiyle anlatılmıştır.
Şimdi bu ayetin üstünde biraz duracağım. Kella bel rane ala kulubihim ma kanu yeksibun ayeti. Hayır, hayır, gerçek şu ki yapıp ettikleri kalplerini kaplayıp kararttı. Yapıp ettikleri kalplerinin kararmasına, yani mühürlenmesine sebebiyet verdi. Bir önceki yerde de eraeyte men ittehaze ilahehu heve ayeti vardı Casiye yirmi üçte. Onunla bunu yan yana getirip anlatmışlar. Şöyle ki, insanın imanın mahalli olan kalbi bu kağıt gibi bembeyazdır. Allah nuruyla nurlanmıştır. Fakat ben böyle beyaz bir kağıda bir nokta koysam, bir nokta daha koysam, bir nokta daha koysam, siyah nokta, zamanla bu siyah noktalar bu beyaz kağıdı tamamen kaplar ve kağıdın beyazlığı gider. İşte nur-i imanla münevver olan kalbe, manevi kalbe her işlediğimiz günah, her yaptığımız hata bir siyah leke olarak konması demektir. Haram ve günah işliye işliye, işliye işliye siyah noktalar nuri imanla münevver olan kalbe leke olarak damgalana damgalana zamanla nuri iman kalpten gider, zulmet-i küfür gelir kalbi işgal eder. İşte bu kalbin mühürlenmesidir. Eferaeyte men ittehaze ilahehu heva ayeti ile bunu beraber yan yana ele aldığımız zaman bu hakikati göreceğiz. Burada şu hususa, bir insan günah işlediği zaman tövbe kapısı açıktır. Küfre gitse, nifaka düşse yine tövbe kapısı açıktır. Ama haram ve günah işliye işliye, işliye işliye artık kalbinde nur iman gitmiş, tamamen zulmet-i küfür gelmişse bu son noktada artık onun için kalp mühürlenmiştir. Kalbin mühürlenmesi demek onun için artık tövbe imkanı kalmamış, yani tövbe kapısı kapanmış demektir. Üstad Hazretleri bu inceliği anlatırken ikinci lemada diyor ki her günah içinde küfre giden bir yol vardır. Çok acayip bir cümle. Ve kalbi işte lekeliye lekeliye zamanla kalpten nuri imanı çıkartır diyor. Ve kella belrâne alâ kulûbihim gerçekleşir. Hatemallahu alâ kulûbihim gerçekleşir. İkinci lemaya bakmanızı tavsiye ederim.
Ama arkasından tövbe edince silebilirsiniz. Yani yanlış nokta silgiyle silindiği gibi silebilirsiniz. Ama haram ve günah işliye işliye, onun için ya haramdan küçük bir günahtan ne olacak demeyin. on üçüncü lemada herhalde veya notalarda diyor ki dikkat et, dikkatle bas. Bir bakmakta, bir lokmada, bir öpmede, bir kelimede batma diyor. Yani insanda binlerce duygu var, öyle hassas duyguları var ki bir harama bakınca o duygu ölebilir. Bir haram lokma yiyince bir duygunuz ölebilir. Hassas duygular vardır. Duygu öldü ise bir daha dirilmez. Söndü ise zamanla tövbe istiğfarla canlandırabilirsiniz. İnsanda bulunan duyguların bütününün haram günah işliye işliye tamamen körelmesi, işlevini kaybetmesi, artık bir daha o işleri yapamaz hale gelmesi, hatemallahu ala kulubihim veya taba Allahu ala kulubihim veya kella bel rana ala kulubihim hakikati içinde meseleyi böyle anlamamız gerekiyor. O tip insanlar için de tövbe kapısı kapanmış demektir. Lisanul Arab'a baktım. Tab' kelimesi için, hatem kelimesi için bir şeyi bir şekle göre yapmak, mühürlemek, bir şeyin fonksiyonunu sona erdirmek olarak tarif etmiş. Ve şu mana çıkar, insanın dini gerçekleri kavrayıp benimsemesini sağlayan ruhi, kalbi yeteneklerini köreltmesi, kaybetmesi manasına geliyor. Kur'an-ı Kerim'de kalp mühürlenmesine götüren, tab' o şekle götüren, ran yani kendi isteğiyle zamanla örgüleyip kalbini artık o işlevden mahrum kılma halini anlatan ve bunların altyapısı mesabesinde kullanılan başka tabirler de vardır. Mesela bunlardan bir tanesi iğfal kelimesi. İğfal. Kendi kendini ifal, sapıttırması, aldatması. Duyarsız ve nasipsiz hale getirme demek. Sat kelimesi ve saddu an sebil lillah. Allah yolundan, doğru yoldan sapma, saptırma demek. Bu kelime de geçer. Sarf olarak hak yoldan yüz çevirme manasında izağa, yani izağa, izağa saptırma demek. Caal kelimesi yardımcı bir fiil olarak kullanılır. O da bir şey yapma demek. Kasa ve kasvet, kalbi sertleştirme, Hicap kelimesi, gözlere perde inmesi, bir de vakır kelimesi ve fi âzânihim vakra, Lokman suresinde kulakları duymaz hale gelmesi. Bu maddi kulak değil, haktan gelen hakikati işitebilme kulağı gibi kelimeler de bunlar da hatim veya tabaa kelimesinin ya eş manalısı veya ona götürücü bir kısım altyapı fiilleri olarak Kur'an'da yerini almıştır. İğfal, sat, sarf, izaga, caal, kasavet, kasvet veya hicap ve vakır ve fi âzânihim vakra, kulaklarında bir ağırlık var demektir. Bu husus Kur'an-ı Kerim'de gördüğünüz gibi bu kadar ayetlerle ele alınmıştır. Ama kafirlerden sonra anlattınız, anlatmadınız, anlatsanız da anlatmasanız da müsavi inanmazlar. Yani o kadar anlatılmış, buna rağmen inanmamışlardan sonra hatemallahu ala kulubihim denmesi oldukça manidar, oldukça dikkat çekicidir. Kur'an-ı Kerim'de bu kader, hürriyet, irade hürriyeti, dini sorumluluklarla alakalı bir kavram olarak da tab kelimesi ele alınmış. Allah mühürlemişse benim hürriyetim gitmiştir mi? Öyle mi diyeceğiz? Kader bahsiyle yukarıda az önce bu hususlara dikkat çekmiştim. Evet, tab kelimesi üstünde çok daha farklı boyutlarıyla durmam mümkündü. Ama ayette geçen hatemallahu, Allah mühürledi, kilitledi, kapattı, işlev, işlev göremez, iş göremez hale getirdi. Neyi? Ala kulubihim. Onların kalplerini, kalpleri üzerine mühürledi demek. Ala onların aleyhinde manasında, ama burada dikkat çeken önemli kelimeden, müfredattan bir tanesi de kalp kelimesidir.